Hiç düşündünüz mü? Sadece bir an, küçücük bir düşünce, kırk yıllık bir emeği, bir ömrü silip atabilir mi? İşte bugün bu müthiş sorunun peşine düşeceğiz ve hepimize çok şey anlatacak bir kıssanın içine dalacağız. İşte meselenin tam kalbindeki soru bu. Yıllarca hani ilmek ilmek işler gibi biriktirdiğiniz bir adanmışlık, kalbinizin bir köşesinde aniden filizlenen o küçücük bir kibir tohumuyla yerle bir olabilir mi gerçekten? Bu sorunun cevabı bizi insan olmanın en hassas, en tehlikeli dengelerinden birine götürecek. Hazır olun. Haydi gelin sahneyi bir kuralım, gözünüzde canlandırın. Karşımızda sanki geceyle gündüz gibi birbirine taban tabana zıt iki insan var. Biri hayatını ibadete adamış, hani herkesin parmakla gösterdiği ne salih kul dediği o insan, diğeri ise e, hatalarıyla günahlarıyla bilinen, belki de toplumun biraz hor gördüğü bir adam. Bakın aradaki farkı daha net görelim. Bir tarafta her anı zikirle dolu, her hareketi ibadet olan, toplumun saygıyla baktığı o neredeyse kusursuz figür, diğer yanda ise yaptığı hataların ağırlığı omuzlarına çökmüş, başı önde, bakışlarını yerden bile kaldıramayan o mahcup adam. Resmen iki ayrı dünya, değil mi? kırk yıl, yani dile kolay geliyor ama bir düşünün, neredeyse bir ömür. Bu rakam o salih kulun adanmışlığının bir simgesiydi adeta. Ama farkında olmadan hem kendi gözünde hem de başkalarının gözünde onu yücelten tehlikeli bir duvarın da ilk tuğlası olmuştu. Ve işte o an geliyor. Hani derler ya, kader ağlarını örüyor diye, tam da o an. Her şeyin değişeceği o an. Bu iki zıt dünya olabilecek en kutsal yerde, Allah'ın evinde, bir mescidin o sakinliğinde karşı karşıya geliyor. Düşünün, günahkar adam belki de son bir umutla af dilemek için o kapıdan içeri adımını atıyor. İşte tam burası, hikayenin kilit noktası, nefeslerin tutulduğu o an. O salih kul var ya, günahkar adamı görüyor ve kalbinden kimsenin duymadığı ama arş-ı alayı titreten o zehirli düşünce geçiveriyor. Sadece bir anlık, sessiz bir yargılama. Kendi kırk yıllık ibadetini o adamın günahlarıyla aynı teraziye koyuyor. Ve tam o anda kalpte açılan o küçücük çatlaktan şeytanın fısıltısı sızıyor. Ama bu fısıltı öyle tatlı ki, öyle mantıklı ki, kulağa bir şükür gibi geliyor sanki. Bak ne kadar şanslısın, sen ne kadar yücesin. Ama aslında bu, şükür maskesi takmış kibrin ta kendisi. İnsanı kendi amelleriyle sarhoş eden o en tehlikeli yanılsama. Peki, durup soralım. İçimizden geçen bir düşünce neden bu kadar önemli olsun ki? İşte cevap tam burada. Peygamber Efendimizin uyarısı o kadar net ki, kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez. Zerre kadar. Yani bu öyle masum bir düşünce falan değil. Bu, manevi bir depremin ilk sarsıntısı, çok büyük bir felaketin habercisi aslında.
Şimdi hikayenin zirve noktasına geliyoruz. Aynı gecenin karanlığında o iki adam da ellerini semaya açıyor. İkisi de dua ediyor ama birinin kalbi gururla dolu, diğerininki ise pişmanlıkla. Önce günahkar adamın yakarışına kulak verelim. Bakın bu duada hiç ben yok, hiçbir hak iddia etme, hiçbir pazarlık yok. Sadece ve sadece acziyet var. Kırık bir kalp, samimi gözyaşları ve tam bir teslimiyet. Tek bildiği, tek söylediği şey şu: Allah'ım sen beni affetmezsen ben bittim, ben helak oldum. Ve işte ilahi hüküm geliyor. Bütün beklentileri, bütün dünyevi hesapları altüst eden o karar. Yüce Allah'ın meleklere şöyle buyurduğu rivayet edilir. Günahkar kulum, günahlarının ne kadar büyük olduğuna değil, benim rahmetimin ne kadar büyük olduğuna sığınarak geldi. Onu affettim. Diğeri ise ibadetinin büyüklüğüne güvenerek geldi. Kendini bana layık gördü. O amellerini kendisi için yapmıştı, benim rızam için değil. Ve böylece terazi yeniden kuruluyor. Ama kimsenin beklemediği bir şekilde. Günah ve pişmanlıkla gelen adam, affedilmenin hafifliğiyle adeta arınıyor. İbadet ve gururla gelen adam ise o kırk yıllık ibadetinin ağırlığı altında eziliyor, kendi amellerinin esiri oluyor. Anlayacağınız biri rahmete kavuşuyor, diğeri ise kendi egosuyla baş başa kalıyor. Peki, bu inanılmaz hikayeden bizim çıkarmamız gereken ders ne? Yani hayatımızın her anında çalışan o ilahi terazide asıl ağır basan şey neymiş? Gelin bu kıssadan hissemize düşen o paha biçilmez derslere bir bakalım. İşte hikayenin bize sunduğu üç altın anahtar. Birincisi, manevi üstünlük yaptığınız ibadetlerin sayısıyla değil, kalbinizin ne kadar temiz olduğuyla ölçülür. O terazi, amelleri değil niyeti tartar, unutmayın. İkincisi, kibir günahların en sinsisidir. Neden mi? Çünkü ben yaptım, ben başardım demek aslında farkında olmadan kendi nefsini yani egonu ilahlaştırmaktır. Bu da gizli bir şirk olarak görülür. Ve üçüncüsü, belki de en tehlikelisi, insanın kendini garantide görmesi. Ben zaten kurtuldum düşüncesi var ya, işte o, şeytanın en sevdiği fısıltıdır. Ve şimdi bu anlatımı hepimizin dönüp kendine sorması gereken o son, o büyük soruyla bitirelim. Günün sonunda bizi kurtaracak olan şey, gururla biriktirdiğimiz, sayıp durduğumuz amellerimiz mi, yoksa tüm acizliğimizle, tüm hatalarımızla sığındığımız onun o sonsuz rahmeti mi? Cevabı hepimizin kalbinde gizli olan, üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir soru bu.